Minecraft ama seviyem sıcaklığımı belirliyor. Oyunda her seviye atladığımda daha fazla ısınıyorum. Ve her seviye atladığımda harika eşyalar ve özellikler elde ediyorum. Hey, bu arada videolarım hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Çünkü üç yüz bin abone olmama gerçekten çok az kaldı ve bu ancak senin sayende olabilir. Abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Arkadaşlar hoş geldiniz ama ben dondum. Yani şu an buz kütlesinin içindeyim. Nasıl konuştuğumu sorgulamazsanız e, iyi olur. Ve seviye atladıkça ısınacağız. Isındığımız gibi de bu buzlardan kurtulabileceğiz. Şimdi nasıl ısınabiliriz? Aa, ineğe vurdum. Bir inek bana yapıştı ama ne oluyor? Bir dakika, bir inek bana yapıştıysa iki inek <laughs> yapışabilir. Evet, tam dördüncü ineği de yapıştırdık ve yürümekte zorlanıyorum şu an. Tam beşinci ineği de yapıştırdım ve ağır hissediyorsun. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Mouse'da klavyede elim yok ve ben yürüyorum. <laughs> Eğer ki bu kadar ağır hissediyorsam şuradan aşağı atlayabilirim. Hadi. Oh. Ne oldu? Buz küpün kırıldı ve öle yazmak başarımı aldık. Tipime bak. Buz küpü kırılınca donduğum için böyle gözüküyorum artık. Ve üzerimde bir şey var. Kışlık mont diye. Tam bunu giyelim. Yetenek açıldı. Alev nefesimi. O üzerimde kıyafete bakın. Çok güzel duruyor. Tam birazcık üşümüştüm ve e, ısınırız herhalde bu şekilde. O shift'e bastığımda da etrafa alevler püskürtüyorum. Bir dakika, moblara denemek istiyorum bunu şu an. Şimdi gel bakalım tavukçuk, seni bir K F C yapalım. Şuraya bakın nasıl yanıyor. Peki pişmiş mi gelecek? Aynen öyle, pişmiş geldi ama karnım aç değil.
Olsun, gene de sizi kesmeyeceğim anlamına gelmez bu, gel buraya.
Ah tamam, süperiz. Yani ısınmak için level atlamamız gerekiyor ama ben bir şey deneyeceğim. Çok merak ettim. Şu odunları kırayım önce. Tamam, bence burada birazcık ısınabiliriz. Ne diyorsunuz? Ee, ama hiçbir şey değişmiyor. Yani sanırım level kasmaya devam etmemiz lazım. Bir dakika, envanterimde buz parçası diye bir şey var. Ben bunu görmedim. Mob öldürdüm diye falan mı geldi acaba? Bununla ne üretebiliyoruz? Şöyle koysak ya da böyle böyle. Aha, buz kılıcı. Buz kadar keskin mi? Yani nerede deneyebiliriz acaba? O, şuraya bak. Nasıl vuruyor? Ve çok fazla vuruyor. sekiz saldırı hasarı var. Yani oyunun başında bayağı güçlü bir kılıca sahibiz. Sıcak okyanusa geldim. Biraz ısınırım diye hala daha buz kesiyorum. Bu ne ya? Bu arada temple var orada. Temple'a da gidelim hemen. Belki altın elma falan buluruz. Aa, bir dakika, kapıda bir tane köylü var. Hayır, köylü değil, gözlüğü falan var onun. Hazine avcısı mı? Abi merhaba. Buraya gelirken bayağı gürültü çıkarmışsın. Buraya geldiğimde bu kadar güzel bir tapınak buldum. Evet, okey. Güzel bir tapınak. Bana hazineleri keşfetmemde yardım eder misin? Yani arkadaşlar bu adamı aradan çıkarsak ve biz alsak hazineyi. Neyse neyse bir şey demiyorum. Bulunan hazine sıfır bölü dört diyor. Yani dört tane hazine bulmamız gerekiyormuş içeride. Tamam, şimdi içeriye girelim. Bakalım içerideki hazineler nasılmış. Bu ne ya? Normalde aşağı inebileceğimiz bir yer olmaması lazım. Sandıklara bakalım. Bir tane altın elma var. Ben demiştim buraya gelirken altın elma buluruz diye. Bahsettiği hazineler bu mu bilmiyorum ama gene altın elma çıktı. Ve iki tane de elmasımız var. Harika. Ama aşağı doğru yol devam ediyor. Başka hazineler de var. Peki bunu nasıl açacağız? Aa, tam tıkladığımda geliyormuş.
Bunu da alalım. E başka var mı burada hazine? Aa, üçüncü de orada. Umarım bu hazineleri alıyoruz diye başımıza bir bela falan gelmez. Tamam, üçüncüyü de aldım. E, dördüncü nerede? Yani yukarıya çıkıp soralım bir. Belki biliyordur hazine avcısı. Merhaba hazine avcısı. Şöyle size üç tane hazineyi vereyim. Dördüncüyü bulamadım. Tuhaf. Burada bir tane daha olmalıydı. Aa, yukarıda buz firavunu yazıyor. Bir, bir saniye, aşağıda buz firavunu mu var? Umarım aşağıda değildir. Merhaba. Beni takip ediyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Oy şuraya bak. Canı yavaş yavaş gidiyor. Umarım vuramazsın. Buz kılıcıyla ona saldırıyorum. O bayağı vuruyor bu arada. Canım çok azaldı. Dur şu altın elmayı yemem lazım. Altın elmayı ye. Son vuruş. Aa, bir dakika, yerde şu an neler var? Birkaç tane eşya var. Buz asası, hazine. Evet, sonuncu hazineyi de bulduk ve sıcak X P. Bunlar ne böyle? Bir dakika, yukarıya çıkmam lazım önce. Şu abiye verelim hemen hazineyi. Şimdi bu arada hazineyi vermeden önce bence şu X P'yi deneyelim. Çünkü çok merak ettim. Yetenek açıldı, yüzen darbe mi? Tipe bak, gözlüklerimi de yanlış takmışım ve evet, kaslarımı ilk kez görüyorsunuz arkadaşlar. Neyse, hemen verelim hazine avcısına dördüncü hazinesini. Wow, güzel ayakkabılar. Hazine için avlanacağım ama sahil kuzeyde ve konum vermiş bize. Bu arada bize yeni bir tane asa gelmişti. Onu da deneyelim hemen. Şöyle o kum buza dönüşüp etrafa uçtu. Bu ne? <laughs> Çok tuhaf ve orada bir tane spawner varmış. Nereye geldim bir anda? Hatta dur, bunu da kırsam aynen öyle. Hiç uğraşmaya gerek yok. Peki şeyi merak ettim ben şu an. Mesela Bedra bunu yapsam aynı şey olacak mı? <laughs> Hadi deneyelim bunu da, çok merak ettim. Mesela buraya kadar geldim. Buz asasını denediğimde evet, Bedrock'ı da dönüştürebiliyor. Oo, çok iyi. Mesela buradan dünyanın en altına gidebilir miyim? Evet, dünyanın en altına kadar gidebildim. Gerçekten çok güçlü bir buz asamız var şu an. Neyse, bu kadar macera yeter. Bize bahsettiği koordinata gidelim hemen. Bu arada otuzuncu seviyeye ulaştık ve yeteneğimiz var mı acaba? Çok merak ediyorum. O plaja geldik. Merhabalar. Buranın yetkilisi Mehmet abi galiba. Merhaba Mehmet abi, nasılsın? Hemen şöyle bir selam verelim. Bu adamın bir giysiye ihtiyacın var. Evet ya, üşüyorum şu an. Bugün sahilin kralı etkinliğine katılacağız. Mehmet abi ışınlanmayı öğrenmiş galiba. Benden başka biri ışınlanabilmesi çok tuhaf. Kazanan havalı bir şapka kazanacak. İlk etkinlik voleybol. Orada görüşürüz. Aa, Mehmet abi buraya geçti. Dur bir dakika. iki, bir. Aa, vurdum. Aa, voleybol oynuyoruz şu an. Minecraft'ta voleybol oynuyoruz. Çok iyi ve bir sıfır öndeyim şu an. Hadi geliyor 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 geliyor. Vurdum. Hadi. Bir daha vurayım. Ah be. Elimde fırınla beraber vuruyorum. Hadi geldi, vurdum. Hadi. Ve yedi iki. İşte bu be. Ya dikkatimi mi dağıtmaya çalışıyorsunuz? Dur, çıkın oradan. Hadi. Hayır. Bir daha vurdum. Hadi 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 hadi. Ve yes, işte bu be. Bu turu kazandın ama kumdan kale turunu kazanamayacaksın mı? Mehmet ne diyorsun? Kaybettin, ne oldu lan? Şuna bak. Neye bakalım? Ee, o Senin sıran, işin bittiğinde benle konuş. Yani e, bir dakika, içeriği bir gezelim mi? Oo, şuraya bakın. Ya Mehmet, ne yaptın sen? Tamam, ben bunun altında kalmam arkadaşlar. Şuradan bir tane kürek yapıyorum hemen kendime. Bekle Mehmet, ben geleceğim senin yanına şimdi. Tamam, şu kumları hemen birleştiriyorum şöyle. Şunlarla da bir tane bundan yapıyorum. <clears throat> Tamam, bunu koyduktan sonra nasıl oldu Mehmet? Ha? İşte mükemmel değil mi? Ee, şaka ya, arkadaki benim. Nasıl? <laughs> Mehmet asla beni yenemeyeceğini biliyordum bu arada. Kim daha iyiymiş söyle bakalım. Peki sanırım sen kazandın. Hadi jüriye soralım. on verdi, tüm jüriler on verdi. Evet, ben kazandım, işte bu. Teşekkürler jüriler. Ve neler geldi bana? Plaj tacı geldi. Sıcak X P geldi. Şu tacı giyelim, merak ettim. Hop. Aa, tipe bak. Hem de üç kalp can verdi. Oo, çok iyi. Ve bir de bu X P'yi kullanabiliriz. otuzuncu seviyeydik. Bakalım ellinci seviye olduk. Yetenek açıldı. Ter topu mu? Nasıl yani? Ter, ter topu derken terleyecek miyiz? Şu yaptığım kaleye doğru shift tıklasam. Aa, etrafa ter atıyorum. Ve creeper'lara saldıramıyorum sanırım. Ve aa, saldıramıyorum ama onları aşağı doğru götürebilirim. Aa, kaç. Tamam tamam. En azından hayattayım değil mi? Ee, Hop! Bu arada gerçekten çok havalı durmuyor muyum ya? Gözlüğüm çok garip. Ee, kafamda kitaplık gibi bir şey var ama aslında taç yani. Neyse, kaslıyım. Elimde de böyle buz kılıcı falan filan var. Aa, e, burası neresi? Bir dakika, içeriye gireceğim, çok merak ettim. Bir dakika. Laboratuvara geldim galiba. Me- merhaba. Deli Kazım mı? De- Deli Kazım mı? Neden Deli Kazım var? Mer- merhaba. Hiçbir şey mükemmel değil. Hey sen, al bunu. Bana yaratıklardan X P topla. X P hırsızı mı? Nasıl toplayacağım ya? Bir dakika, yaratıkları bunun içine hapsedeceğiz galiba. Çok mantıklı. Tamam, şimdi şurada iskelet var. Vurmaz umarım. Aynen. Gel bakalım, aldım. Şu an iki X P'miz var. dört X P. altı X P oldu. Hadi iki tane daha lazım bize. Evet, burada zombi var. Sen de gel bakalım. Ve bir tane daha kaldı. Merhaba. Gel bakalım sen de ve tamamladık. Evet, şimdi Deli Kazım'ın yanına gidelim. Tamam abi, hepsini topladım. Al bakalım. Wow, teşekkürler. Bu çok daha iyi. Ha ha ha. Nereye kayboldu? Her neyse, lütfen benim gizli tünelime git ve ben sana nedenini söyleyeceğim. N- nasıl yani, ne demeye çalıştığını anlayamadım. Gizli tünel burada galiba. Eee... Oh, X P Kazım mı? Ya Kazım'a ne oldu? Aa, evet, saldırabiliyorum ve bayağı vuruyor. Kazım gel buraya. O kovaya bak. Dev kova. Dev kovayla buradaki suyu alabilir miyim? O hepsini aldı. Şu kovaya <laughs> bak. Çok komik duruyor. Ve bu da dev X P kovası. Oha, full X P var içinde, çok iyi. Şimdi bunu kullanacağım. Bakalım olacak mı? O oldu. Yetenek açıldı. Erimiş anıt. yüz elli seviye olduk. Yani yüz elli derece galiba şu an. Şimdi bir dakika, yeni özelliğimiz ne? Mesela shift'e bastığımda ne olacak? Oh, ateş fırlatıyorum.
Hatta ben de uçuyorum. O çok iyi. Ve ateş direncim de var. Şu şekilde uçabiliyorum. Çok iyi. Hem ateş fırlatıyorum hem uçuyorum. Hem ateş fırlatıyorum hem uçuyorum. Çok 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 iyi. Mükemmel. Oğlum etrafa uçmak çok iyi ve bir dakika, bedenim eridi. Bu ne? Kafam yerde. <laughs> Kafam yerde ve böyle gidiyorum. Çok garip. Ve sohbete dedi ki git ve sağ kolunu al. Ve koordinat vermiş bize. Ama en azından uçarak gidebiliriz. Çok iyi. Oo, uçuyorum, şuraya bakın. Orada ev var. Ee, me- merhaba. Creeper. Ee, ve kafasında e, sol kolum var. Merhaba. Geri bas. Bu kol benim. E, kolumu çalmış. Eğer bunu geri istiyorsan benim ev işlerimi yapman gerekecek. Toplanan çöp altı mı? Orada sol kolumu tutuyor, kafasının üzerine koymuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Çöpleri toplamamız lazım. Yani şimdi evlerin içlerinde çöp var galiba anladığım kadarıyla. Ve burada bir tane var. Evet, çatısını yakmışız evin ama... Ee, tamam, birinci çöpümüzü topladık. Bildiğin çöpçü olduk. Köyün çöpçüsü olduk. Ve ikinci. Aynen öyle. Üçüncüsü. Dördüncüsü. Beş ve altı. Creeper lütfen kolumu ver lütfen. Aa, aldım. Evet, elimde kol var. Ee, bildiğin sağ kol var. Tamam, anlaşma anlaşmadır. Görüşürüz tatlı kol. Git ve sol kolunu al. Ve koordinat vermiş bize. Tamam, artık gidebiliriz. Aa, geldim galiba. Ve bir sürü parkur var. Yani buraya geçmemiz gerekiyor sanırım. Ve ekmek üzerimde çok garip duruyor. Hemen sol kolumu, bacağımı falan her şeyimi almam gerekiyor. Aynen, çok az kaldı. Çok basit bir parkur zaten bu. Evet, geldik. Ee, yukarıda güneş firavunu yazdı. Ve aa, sen nesin böyle? O fantom geldi. Fantomla savaşacağız ve kolumuzu alacağız. Yok, çok uzakta olduğu için saldıramıyorum. Aa, vurdum. Hadi birazcık daha vurabilirsem alırım. Gel buraya. Gel. Aynen. Ve öldürdüm. Sol kolum aşağı düştü. Al bakalım. Yes. Sol kolumu da aldım. Bir tane sol kol, bir tane de sağ kolum var artık. Git ve sol bacağını al demiş. Bir tane daha koordinat vermiş. Şu koşuşuma bakın. Koordinata geldim ama hiçbir şey yok ve <laughs> tipim çok garip duruyor. Ee, ne yapacağım? Aa, kurt. Bir dakika, kurtla mı konuşacağım gerçekten? Yardım edin. Tüm bebeklerimi kaybettim. Eğer bulmama yardım edersen... O kadar yani. Yardım edersem ne yapacağını söylemedi ama bence yardım edelim yani. Kurt yavrularını on tane toplamamız gerekiyor. Bence bu işi çok iyi yaparız. Tam burada bir tane var. Gel bakalım. Aynen öyle. Bir tane oldu bile. iki, üç. Ya siz ne yapıyorsunuz? Kaçtınız mı ya? Evet, dokuzuncuyu aldık ve onuncu da burada. Gel bakalım. Aa, e, hayır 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 hayır. Yanma yanma. Ah, suda. Gel bakalım. Ve onu da aldık. Onuncuyu da aldık. Ya bir tık yandı ama e, olsun. E, çok teşekkür ederim. Onları bir daha asla kaybetmeyeceğim. Bu bacağı al. Git ve sağ bacağını al. Yes, işte bu. Sol bacağımı da aldım. Parça parça birleştiriyorlar beni. Gerçekten ağlayacağım şimdi. Evet, bahsettiği koordinata geldim. Hala da orada yaktığım orman gözüküyor ama neyse.
Merhaba. Heykel tıraş Emir mi? Aa, burada da blender var. Merhaba abi. Selam, köpeğim bana bir bacak getirdi ve aklım çok karıştı. Ne kadar şanslısın ki ben bir heykeltıraşım. Vücut parçalarını heykel tezgahına koy ki onları yeniden sana takabileyim. Yani abi neler diyorsun sen ya? Tezgah burada. Tezgah parçaları koyalım. Sağ kolu koyduk. Sol kolu koyduk. Ve sol bacak. Aa, bu ne oluyor? Aa, abi Herobrine oldu. Bir dakika, ben yukarı kata çıkacağım bir. Ve ba- bana ne oldu? Şu an süt fırlatıcı yeteneğimiz açıldı ve Herobrine Emir abi gel bakalım buraya. Gel. Aa, e, e, basit oldu Herobrine'i yenmek. Ve beş yüzüncü seviyeye ulaştık. Yeni devasa bina yakın köylerde açıldı. Konum vermiş bize. Hemen oraya gidelim. Çok merak ediyorum ve koşturuşa... Aa! E, ta- tamam, bir daha bakmayacağım koşturuşuma. Aa, gelince yukarıda bir şey çıktı. Buğday sıfır, yumurta sıfır, şeker sıfır. Yani gerçekten sağlıklı besleniyoruz diyecektim de ekmek var elimde. Ee, bana mı saldıracaksınız siz fareler? Aa, bana saldırıyorlar. Tamam, o zaman karşılık veririm. Aa, buradan bir sürü buğday toplayacağız galiba. Fabrikaya geldik. Bana saldıramazsınız. Oh, merhaba abi. Aa, bana saldırıyor. Abi salın artık. Oh, tamam. Hepsini öldürdüm sanırım. Bu abiyle mi konuşacağız? Aa, sen oradaki dev kekim için malzeme lazım. Onları bulmama yardım eder misin? Mutfakta yardımcı olabilecek eşyalar olduğuna eminim. Ha, galiba bunları toplayacağız. Şu şeker kamışlarını toplayalım hemen. Tamam, bunları çevirdiğimizde sekiz tane şekerimiz oldu. Sonra burada buğdaylar var bir sürü. Oo, tamam, bunları da kıralım hemen. Ve bir sürü yumurta var burada. Oy, işte bu. Teşekkürler crownlex adamlar ya. Ve bana bak. <laughs> Çok saçma duruyorum. Ha, bu, bu ne? Fırın var. Aa, bir dakika. Fırına girdim ve çıkamıyorum. Ya yardım et. Aa, arkadaşlar pişmeye başladım. Ne oluyor? Aa, sanırım sıcaklığı çok yüksek ayarladım mı? Yardım et o zaman. Aa, lütfen bir şey olmasın bana. Aa, kek oldum. Sen bir keke dönüştün. Fırıncıya geri dön. <laughs> Kek oldum ben. Ee, oradaki iyi misin? Abi çok iyiyim ya. Kek oldum. Ee, mükemmelim. Beni ne yaptın ya? Aa, bana X P keki verdi. Nasıl yani? Bir dakika, bu X P kekini dışarıda yemek istiyorum. Şu koşturucu zıplayışa bak. Şimdi deniyorum X P kekini. Aa, normal halime döndüm. Şuraya bak. Yani normal halim diyorum da bin derecelik şu an inanılmaz ateşli. Çok güç. Abi, ne? Ee, uç, uçabiliyorum ben. Ben, ben uçabiliyorum şu an. Creative'de de değilim. Uçabiliyorum. O ne öyle? Aa, biri var orada. Ee, merhaba. Ulaş abi. <laughs> Bakalım ne diyor? Bana yardım edebilir misin? Benim için bu ateşi yakabilir misin? Pasif ateş yeteneği açıldı. Nasıl yani? Ee, nasıl kullanılıyor? Aa, çok teşekkür ederim. Arkadaşım yardımını kullanabilir. Onu taş ustası evinde bulabilirsin. Taş ustası evi mi? Nereden bulacağım onu ya? Neyse, uçabiliyoruz. En azından uçarak buluruz burada bir yerde. Bana bir koordinat verdi ve burada bir yerde olması lazım.
Şu ev mi acaba? Aha buldum. Duvarcı. Merhaba abi. <laughs> Ben de Aphernix. Bu kili pişirmem lazım ama fırınım bozuldu. Bana yardım eder misin? Tabii. Şöyle koyalım. Şöyle yaktığımızda acaba olacak mı? Kile dönüşecek mi? Yani sanırım bu şekilde olmayacak. Şunları yere atayım. Şöyle. Aa pişirdim. Aa, ama yok oldu. Ee, şey duvarcı abi. <clears throat> Merhaba. Aynen. Ee, ben yeni geldim. İlk kez geldim. Teşekkürler. Aynen. Şunları atıyorum. Ee, e, şey. Duvarcı abi şey. E, az öncekileri biri çaldı, hırsızın biri ya. E, ben onları en iyisi daha güvenli bir yerde yapayım. Hadi. Tamam. Yes. Tamam hallettim. Tamam şunları al bakalım. Bunlar mükemmel. Bunlarla bir ev yapmamız istendi. Bize ev yapmamızda yardım eder misin? Tabii ki de yardım ederim. Yani herkesin yardımına koşuyorum. Süper kahraman gibiyim şu anda. Nerede yapacağız? Bence burası çok güzel olur. Şurayı hemen yok edeyim bir önce. Ve toplamda altmış dört taneyle mükemmel bir ev yapacağım şimdi. Kesinlikle mükemmel olacak. İzleyin ve görün. Ve e, terakotamız bitti ama olsun. En azından güzel bir evimiz var şu an. Ben bu evi İstanbul'da yirmi bine kiralarım. <laughs> Hah abi bitirdim ya. Mükemmel. Teşekkür ederim. Yakındaki konakta birilerinin esir kaldığını duydum. Ona yardım etmelisin demiş ve koordinat vermiş. Abi hemen gidip onları kurtarmam gerekiyor. Ee, bir tane görgü tanığımız var arkadaşlar. <clears throat> Abi ben gidiyorum onları kurtarmaya. Sıkıntı yok. Hallediyorum, geliyorum. Bahsettiği yer galiba burası. Merhaba, acil yardımın lazım. Ailem konakta mahsur kaldı. Ee, a, ama Berk abi sen nasıl havadasın? Ee, bunu sorgulamayacağım. Aileni kurtarmaya gidiyorum. Ee, neredeler acaba? Neredeler? Neredeler? Aa, gelin bakalım buraya. Galiba sizsiniz. Tamam, kimse yok. Aa, Berk'in işi. Gel bakalım. Aa, e, aa, ne oluyor? Hey, bizi kurtarmaya mı geldin? Burası neden sıcak olmaya başladı? Aa, her yer yanıyor. Ne yapıyorsun? Tüm konağı yaktın. Neyse, karım ve çocuğum güvende. Sence güvende mi? Ama bakın bize zümrüt vermiş. Onları kurtardık diye. Hemen bunu kullanacağım. Oh, şuraya bak, güneş oldum ve yedi bin seviye olduk. Yetenek açıldı, süper uçuş mu? Güneşte tuhaf bir şeyler oluyor. Onu stabil halde tutmak için yeteneklerini kullan. Oo arkadaşlar bu ne? Güneşin önünde bir tane daha güneş var. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Ve bir dakika, uçamıyorum nedense. Normalde uçabiliyordum. Yeteneklerim gitti güneşe doğru yaklaşınca. Evet, hadi artık çıkabilirim. Evet, e, duvarcıdan aldığımız killerle beraber yukarıya çıkıyorum. Gerçekten inanılmaz. Aa, biri var burada, tipe bak. Köylü ama çok garip duruyor. Sanki ben çok normal duruyorum da. Güneş köylüsü. Bakalım ne diyor. Lütfen yardım edin. Güneş tanrımız delirdi. Her şeyi yok ediyor. Bu onu yenmenize yardım edebilir. Güneşin çekirdeğine yakın bir yerlerde. O bu ne? Dondurucu ışın. Şuraya bak, yukarıda delirmiş güneş tanrısı yazıyor. Aa, galiba burada. Şuraya bakın. Aşağı inmem lazım. Şu ateş et, ateş et, ateş et. Saldır, saldır, saldır. Oo, canı nasıl gidiyor?
Hadi yes, yendim. Sanırım olabilirsin ve oldun. Aa, güneş hala dengesiz. Çekirdeği bul ve neler olduğunu kontrol et. Aa, bir şeyler verdi bize. Bunlar ne? Güneş asası ve güneş parçası. Şu güneş çekirdeğini alacağım. Aa, aldım. X P çekirdeği. Bunu yaptığımızda ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Oh, X P bak. Bu ne? Yürüyüşüme bakın. Yetenek açıldı. Güneş fırlaması. Güneş düzeldi. Nasıl eve döneceğini öğrenmek için güneş köylüsüyle konuş. Tamam, yukarıya çıkalım hemen. Güneş abi, e, gel foto. Ve X P'ime bakın. yüz bin. Abi merhaba, teşekkür ederiz. Güneşi bir yıkımdan kurtardın. Yeni güneş tanrımızı takip edeceğiz. O dünyaya geri dönmek istiyorsan sadece güneşten atla. Bunu yapabilirsin. Tamam, ben buradan artık gidiyorum. Şöyle umarım ölmem. Eee, şuraya bakın. Öldüm. Tam başladığımız yere geldim. Burada yavaş yavaş donarak ilerliyorduk. Artık şu an devasa bir şeyiz ve üreteceğimiz özel bir eşya var. Güneş parçasıyla şu şekilde bir tane güneş kılıcı üretebiliyoruz. Bakalım ne işe yarıyor bu? Oo, etrafa ateş atabiliyoruz. Çok güzel duruyor. Şu an var ya, bizden güçlüsü yok. Şu köye bakın. Bir dakika, güneş asasıyla ne yapabiliyoruz? Mesela köylüye sağ tıkladığımda aa, köylü dönüştürüldü ve güneş takipçisi oldu. üç oldu. dört, beş, altı. Ya yeni takipçiler kazanıyoruz. Keşke siz de abone olsanız kanalıma ve öyle bir sürü takipçimiz olsa. Ve on beş. Evet, ne oldu şimdi? Nereye gidiyoruz? End'e geldim. Yeni güneş tanrısı. Haha, daha güçlenmeden seni yeneceğim. Gel bakalım, şu güneş kılıcına bak. <gasps> Aa, bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim. Oo, tebrikler, meydan okuma tamamlandı. Gerçekten mükemmel bir videoydu ya. Bu buz ejderhasını çok hızlı bir şekilde öldürdüm. Arkadaşlar aşağıda X P'nin nasıl arttığına bakın. bir milyon X P'yi geçti. Ekrana çıkan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Sıradaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.